İyi günler değerli izleyiciler. Bir Varedenler programıyla daha sizlerleyiz. Bugün Kadıköy'de güzel bir atölyeye geldik. Biraz altlarda kalan bir yer. Kendileri bize seramik işinin nasıl yapıldığını, seramikten, o çamurdan daha doğrusu nasıl ürünler çıkartıldığını onlar anlatacak bize. Biz de kendilerinden dinleyeceğiz. Hadi gelin beraber görelim. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ee, ilk önce sizi bir tanıyalım. Ardından izleyicilerimiz de hem e, işi görmüş olacaklar, hem de tabii öncesinde sizi tanımış olacaklar.
Hı hı. bin dokuz yüz seksen iki İstanbul doğumluyum. Gençliğim e, ve çocuk, çocukluğum ve gençliğim İstanbul'da geçti. Aslen Dersimliyim. E, çocukluğumun bir kısmını e, orada yaşadım. Sonra İstanbul'a İstanbul'da devam ettirdim.
Gel gitli bir durum galiba. Bir gittiniz bir geldiniz falan mı?
Yo aslında yaz dönemlere gidiyorduk or- oraya.
Ha, o şekilde.
O şekilde ama İstanbul'da hani bütün hayatım geçti.
Ee, nasıl oldu? İşte İstanbul serüveni başlangıcından şimdiki süreç demeyeyim de işte diyelim ki üniversiteye kadar.
Yani sanırım çocukluk, herkes çocukluk sürecinde çamurla bir şekilde e, ilişki kurmuştur. E, ben de kurdum yani o dönemde. Sanırım ben bir şekilde çocukluktan kalma o duyguyu devam ettirdim.
Peki o e, süreçte yine e, seramik tarzı bir şeyle mi ilgileniyordun yoksa farklı bir şeyler miydi?
Yok, güzel, güzel sanatlar, yani resim daha çok yapıyordum. Hani zaten o dönemlerde hani e, yazılar da yazıyordum, kurgular da yapıyordum kendi hani bildiğim kadarıyla artık. Hani o gençlik ateşinde ne oluyorsa artık.
Ne, evet.
Onlarla uğraşıyordum. Lise bittikten sonra güzel sanatlara hani girmeye karar verdim. Aslında lisede başladı. Hani zaten altyapı vardı. Sadece karar verme sürecim devreye girdi.
Aşaması.
Verince de Marmara Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Cam bölümünden mezun oldum.
Peki o başlangıç serüveniyle beraber üniversiteden sonrası, çünkü bu ülkede biliyoruz ki birçok bölüm sadece çeşitli memuriyetlere hazırlayan bir aşamaymış gibi düşünülüyor ve sanatla olan bağlantısı biraz geride bırakılıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Seninki nasıl oldu? Seninki nasıl yürüdü?
Benimki aslında biraz dayımla başladı. Dayım eee, sanatçı kendisi. Eee, onunla çok diyaloğum oluyordu hani. Onunla beraberdim çoğu zaman. Çocukluğumun, gençliğimin bir kısmı onunla geçti. Hani onunla şekillendi bir şekilde aslında. O şekilde başladı sanırım. Hani sanatla olan, hani güzel sanatlara olan merakım, onunla yaptığımız diyaloglar büyük ihtimalle onların bütün, yani bende olan bütün e, şeyi, boşlukları doldurdu ve hani o şekilde başladı. Ve hani daha sonra da üniversiteden mezun olduk, mezun olduktan sonra yurt dışına gitmeye karar verdim. Orada İngiltere'de bir süre kaldım. Hem dil eğitimi aldım. Ondan sonra da orada şeye başvurdum, e, yüksek lisansa başvurdum.
Peki o geçiş sırasında seni zorlayan ekstra bir şey oldu mu? Diyelim ki devam ettiremem artık, ben bu işi yapacak durumda değilim e, hissettiren bir durum oldu mu?
Yani şöyle bir şey, hani buradayken zaten hani zaten belli bir deneyim istiyorlar belli bir yerlerde çalışmak için.
Evet.
Atölye açmak için de bayağı bir sermayen olması gerekiyor. Yani o zamanlar da öyleydi. Hani süreç hiçbir zaman değişmedi. Şimdi de öyle. Hani bir fırın almaya kalksan e, bir sürü para vermen gerekiyor. Sadece fırınla da bitmiyor. Malzemeleri falan hep bir şey yani maliyet.
Malzemesi.
Ben İngiltere'deki sürecim açıkçası biraz zordu benim. E, çünkü hem dil kursuna gidiyordum hem çalışıyordum.
Evet.
E, seramikle çok bağlantım olmadı. Seramikle bağlantım e, tablolar yapıyordum ben. Yağlı boya çalışıyordum, resim yapıyordum. İşte fotoğraf kurgu hazırlıkları yapıyordum kendime göre. Hani disiplinler arası çalışmayı seviyorum açıkçası. Hani seramikle ille de hani böyle bir şey yaptığımda ille de çamur olsun diye bir şeyim yok ama öz maddem toprak açıkçası.
Evet.
Bir süre öyle devam ettim açıkçası. Fotoğraftı işte, resimdi. Sonra e, kafelerden e, kırık tabak çanaklar toplamaya başladım.
Enteresan.
Onlarla beraber açıkçası hiç bilmiyorum.
Niçin?
Sadece hani çok To-, seramiği seviyorum gerçekten. Yani toprağı gerçekten çok seviyorum. Sadece toplamak istedim. Bir şey çıkacak muhakkak yani onlardan. Ve odamın bütün, bütün her yeri onlarla doldu. Böyle kutu kutu. Kırık tabak çanak böyle bütün köşelerde.
Kırık çanak.
O köşelerde bilmiyorum, e, Bachelard e, Mekan Politikası diye bir kitabı vardır onun. Ve köşelerin korkular olduğunu söyler. Ben şey yaptım, böyle bağlantılara çok önem veriyorum. Hani niye onlar orada falan diye. Hani çünkü yapmak istiyorum ama imkanım yok falan böyle. Onlara, onlar öyle birikince köşelerde çıkardım bir gün hepsini böyle serdim bütün kırık parçaları. Sonra tablolar da tabii karşımda.
Evet.
Onlardan heykeller yapmaya başladım. Ve sonra gördüm ki hani seramik, tabloya çizdiğim e, soyut kavramlar bir şekilde seramikle tekrar beden buldu. Birkaç sergiye katıldık. Daha sonra o çalışmalarla beraber Cardiff Güzel Sanatlar Fakültesi'ne başvuru yaptım. Aslında e, şey düşündüm, hani kabul edilsem kalacağım, edilmesem geri döneceğim.
Getirmezsen. Evet.
Yani hani şeyim o, e, e, isteğim o ama kabul edildim. Çok beğendiler çalışmalarımı. Bir sene Cardiff'te e, yüksek lisansımı tamamladım. Galiba iki senede borçlarımı ödeyip geri döndüm.
Peki e, döndün, e, zorluklar oldu ve bir şekilde bunu ilerlettin.
Hı hı. Evet.
E, günümüze bakıyoruz şu anda e, büyük bir pandemi.
Hı hı. Evet.
E, sal, işte bu salgının etkisiyle beraber e, insanların zorlukları var. E, sen bir sanatçısın.
Hı hı.
E, aynı zamanda da çeşitli üretimler de yapıyorsun.
Evet.
E, bunun da sorusunu soracağım sana.
Hı hı.
Hani sanatla zanaat arasındaki o durumu e, bize açıklamanı da isteyeceğim ama e, o süreçte ne yaşadın?
Hı hı.
Çünkü pan, e, bu salgın gerçekten e, çok yıprattı birçok kişiyi.
Evet.
Sana sirayeti nasıldı bunun?
Yani geri döndüğümde açıkçası nasıl ilerleyeceğimi, yani İstanbul'da nasıl ilerleyeceğimi çok iyi bilmiyordum. Hani dönerken kafamda sorular da vardı. Hani gidip yapabilir miyim? Çünkü uzun süre yaşadım orada gerçekten.
Evet.
Ve e, hiçbir şeyin baskısı yoktu üzerimde bir kadın olarak. Nasıl olur, ne şekilde gelişir? Hani buradaki, orada aldığım doyumu burada alabilir miyim, devam ettirebilir miyim?
Evet.
Bir süre açıkçası eğitmenlik yaptım. Hem resim dersleri verdim yetişkinlere ve çocuklara. Hani biraz da alışmak için durumu hani nasıl, nasıl hani görmek için açıkçası.
Evet. Bir düzene girebilir.
Hem çocuklara hem yetişkinlere resim dersleri verdim. Sonra seramik dersleri vermeye başladım. Bir, bir buçuk sene öyle geçti. Daha sonra seramik atölyesi kurmaya karar verdim. Ama kararımdan bir sene sonra
Anladım. Biraz zamanla.
açtım. Evet, biraz zaman aldı. Ben atölye açtım. Bir ay sonra pandemi patlak verdi. Ve çok zor bir süreçti gerçekten. Hem buranın kirasını vermek zorundayım ama gelemiyorum, üretim yapamıyorum ya da çalışamıyorum. Hani evde belli altmış metrekare ya da kırk beş metre alana kapalı kaldık. O süreçte e, desen daha çok çalıştım. Hani onu öyle kapattım açıkçası. Hani beni psikolojik olarak da rahatlatması için.
Yürüyüşlere çıkıyordum.
Ürünlerine.
Yani soyut olarak, somut olarak bir şey yoktu elimde. Soyut olarak hani sadece çizimlerim vardı. O süreci o şekilde atlattım. Hani duygusal olarak ama maddi anlamda bir şey atlatmış değilim ve değiliz sanırım.
Peki işte bir yerde bir zanaata dönüştü gibi geliyor bana. Tabii ki sen bana bunun cevabını ver istiyorum. Ee, çünkü sanatçısın ve belirli aşamalarda üretimle beraber devam ettiriyorsun işini.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hem bir yaratım var hem de bir e, satış ağı için fazla fazla üretim var.
Evet. Hı hı.
E, birçok gittiğim yerde e, bunu soruyorum yani işte e, sanatla zanaat arasında bir kalmışlık mı bu durum?
Hı hı.
Nedir tam olarak? Ya da farkı var mı senin için? Ya da zanaat zaten bence sanattır, çok farkı yoktur mu dersin?
Yani onda nasıl bir e, ayrıştırma yapabilirim çok bilmiyorum. Yani hani o sürece tekabül ediyor açıkçası. Çünkü her işçinin bir zanaat, zanaat kısmı vardır. Her bir sanatçının yaptığı bir zanaat kısmı vardır. Yani bir resim yapacaksan onun teknik altyapısını bilmen gerekir. Ve teknik altyapıyı bilmek de bir zanaattır. Ama onu belli bir sanat kavramına ulaştırmak sanattır. Şimdi ben burada yaptım mesela hani şeyler yapıyorum, kupalar yapıyorum. Buna ne zanaat zanaat ama tasarıma giriyorsa eğer, eğer bir biricikliği varsa kendi içerisinde sanat diyemem. Ama el yapımı üretim diyebilirim. Çünkü benim desenlerim var üzerinde. O desenler hiçbir yerde yok. Bu bir sanat değil ama e, insanlara ulaş, ulaştırmak istediğim hani iletişimi sadece be, mesela kupa alacaksa sadece benim yaptığım üzerinden alması güzel bir duygu ama bu sanat değil, tasarım demek daha doğru olur. Benim de yaptığım e, tasarımlarda açıkçası şehirle ve mahalleyle iletişim kurmaya çalışıyorum. Yani buradaki amaç aslında biraz ona tekabül ediyor ve biz insan insanlar olarak iletişimden çok uzakmışız gibi geliyor ve benim zaten hani e, özümsediğim hani yaptığım çalışmalarda mekan değerli ve kıymetli, yaşadığım alan, kapsadığım alan, kapsadığım alanın ne kadar etrafında gidip geliyorum, ne kadar iletişim kuruyorum. Aslında bu öyle bir şey hani.
Bunları sen çiziyorsun zaten.
Evet, bunları ben çiziyorum.
Hepsini birebir e, farklı.
Evet, hepsi de birbirinden farklılar. Evet.
Biricik aslında.
E, evet, biraz öyleler. Zaten hani insanlar da onları bilerek e, alıyorlar. Hani çünkü ben bunu bir çektiğimde bir daha çekemeyebilirim yani. Çekemem yani. Yani çekerim ama üzerindeki deseni birebir yapamam. Çünkü bir yaptığımı tekrar yapamıyorsun maalesef. Yani benzeşenlerini yapabilirim ancak.
Ancak evet, çünkü elin illaki bir yerde kayacaktır, farklı bir noktaya gidecektir.
Evet. <laughs> Evet. <laughs> Kesinlikle.
Ee, biz o halde şöyle yapalım.
Hı hı.
Ee, ufaktan o biricik eserlerin e, üretimine geçelim.
Tamam.
Ee, orada sohbetimize de devam ederiz.
Peki.
Tamam o halde.
E, yeter şimdi e, hangi aşamadayız ve aslında şöyle bir şey, e, biraz da seramiğin şeyinden bahsetsek, e, tarihçesinden nasıl bir e, araçtır, nasıl bir üretim materyalidir?
Seramik ateşle ilintili olduğundan dolayı Prometheus'un ateşi insanlığa <laughs> verme, armağan etmesiyle gelişen bir süreç açıkçası. Ateş olmadan e, seramik oluşmuyor maalesef ve gelişim süreci ateşten sonra başlıyor.
Hı hı.
Milattan önce altı bin yıllarda Mezopotamya'da, Mezopotamya, Dicle, Fırat Nehri etrafında e, ilk seramik e, tabak ve çanakları bulunuyor. Ve zaten ateş, hava, su, hani dört element de içinde olduğu için büyük bir e, şeyle e, gelişmeye başlıyor. Her yerde kullanılıyor. Sanayi devrimiyle zaten daha bir üst seviyeye çıkıyor ve atölyeler oluşuyor. O atölyelerde insanlar çalışmalar yapıyor ve bu şekilde gelişmeye başlıyor açıkçası.
E, şu anda ne yapacağız biz?
Şu anda çamuru yoğuracağız aslında tornayı hazırlamak için. Çünkü içinde, yani hamurun içindeki, çamurun içindeki hem havayı alıp hem de homojen hale getirmek gerekiyor.
Hı.
Yoksa tornada bize hava, su olarak geri dönüyor kendileri.
Evet, evet, çünkü şişiyor ve boşluklar oluyor.
<laughs> Evet. Evet. Şimdi o sürece geçeceğiz. Onun için de sen de başla.
Tamam. Ben de yapayım mı?
Evet. Yani avuç şu şuradan elimizin ayalarıyla beraber şöyle çamuru yoğuruyoruz. Bu hem içindeki havayı alıyor hem de homojen hale getiriyor. Aslında bunu belli bir süre yoğurmak gerekiyor. Böyle beş dakika, beş on dakika.
Hı hı.
İçindeki havayı aldığını, yani ben biraz hissediyorum içinde hava olmadığını yaptığım süreçte.
Tabii bir ustalık meselesi bu. Biz sadece şu anda misal
Evet, sürekli sürekli yaptığım için de hani biraz da onun şeysi var. Bir, yani bilinçsiz bir bilinçliliği var. Buradan tornaya geçiyoruz.
tornaya mı geçiyoruz?
Hı hı.
Tamam. Tornaya oturduk şimdi. Ee, bu işin e, dikkat edilmesi gereken noktası nedir? Yani tornadaki o hassasiyet noktası nedir?
Tornada e, yani şu çamurun homojen ve havası, havasız olması gerekiyor.
Önemli olan bu çamuru merkeze getirmek açıkçası ve merkeze getirirken e, indirip kaldırma sırasında hem havasını alıyoruz hem de merkeze getiriyoruz. En önemli şey sanırım merkeze getirmek. Merkeze getiremeyince bir şey yapamıyorsun zaten.
Merkeze getiriyorum. İlerlemiyor yani.
Yok, ilerlemiyor.
Anlıyorum. Ben başlıyorum mu?
Tamam. Sürecimiz böyle tamamlanıyor.
Bir tane böyle çıktı. Çok güzel.
İlk işlemde hani e, yaş çamuru şekil verdik. Belli bir deri sertliğine geldikten sonra altını ayak yapmamız gerekiyor.
Düzenleniyor.
Evet. Yani kalanı varsa kalanını almamız gerekiyor. Yine de yani yine aynı şekilde burada da ürünü merkeze koymak çok önemli. Yalpalamaması gerekiyor. Bu şekilde hazırlanmış oluyor. Ürün bitmiş oluyor. Yani ilk aşaması.
Altı da hazır, üstü de.
Evet.
Tamam o halde şimdi e, kurumuş olanlardan fırınlayacağız herhalde.
Evet.
Tamam o halde.
Şu anda önceden kuruttuğumuz e, şeyleri, e, seramikleri, e, kupaları daha doğrusu fırınımıza yerleştiriyoruz. Belli bir dereceye gelmesi gerekiyor bunların.
Hı hı.
E, ben bisküvi pişir, yani ilk pişirim yaptım, ilk pişirme bisküvi diyoruz. Bu bisküvi derecesi e, kişiden kişiye değişiyor açıkçası. Ben bin kullanıyorum genelde. Bine çıktığı zaman e, iki gün sonra e, evet belli bir e, pişirime ulaşmış oluyor.
Zaten bir seviyeye gelmiş oluyor.
Ondan sonra da e, alıp üzerine e, desenlerimi çizip sırlamamı da yapıp son aşamaya geçiyorum.
Peki bu ne kadar sürecek şu anda bisküvit dediğin?
Bu dokuz saati e, altı, yedi, yani bine çıktığım için ben sekiz, sekiz dokuz saati tekabül ediyor. Bugün ya, saat iki galiba ya da üçe geliyor. üçte yaksam gece galiba kaç gibi? üç gibi bitecek ve soğumaya bırakacak. Ben de alabilirsem yarın akşam yedi sekiz gibi çıkartabileceğim ürünlerimi. Yani iki gün sürüyor açıkçası.
Getirdik. Bu, şu anda neler olacak burada?
Ee, şu an ben e, sıraltı boyama yapacağım.
Hı hı.
Aslında ilk başta zımpara yapacağım. Zımparalanmış ürünlerim var ama hani göstermek için zımpara neden yaptığımızı ya da hani neden bu süreçte yapmadığımızı biraz anlatayım. Normalde zımpara işi bitmesi gerekiyor. Çünkü sırlama ve sıraltı yapacağımız için ürünlerin tozlanmaması gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden yapıyoruz. Zımpara yapacağım. O da üzerindeki e, şu girintileri ya da fazlalıkları almak için, düzleştirmek için zemini daha doğrusu.
Belirli bir düzenleme,
Sırı, e, sır altı çalışmadan önce şöyle tozunu alıyorum. Tozunu aldığım kupayı, önceden çalıştığım desenler var. Onlarla ilerliyorum. Hani onlar bana yol gösteriyor.
yol gösteriyor.
Mesela şöyle bir şey. Ama ilk başta altını hazırlıyorum tabii. Sulu boya tekniği kullanıyorum genelde. Onu da şöyle hafif boyayı sulandırıp,
Bir zemin mi oluşturuyorsunuz?
evet, arka fon oluşturuyorum.
Fuar yardımıyla daha sonra yani seçmiş olduğum deseni çizmeye başlıyorum.
Bu ne?
Bu fuar daha ince kalem yerine bunu kullanıyorum. Çünkü attığım zaman geliyor, kalemde biraz öyle olmuyor.
Boya tarzı bir şey mi?
Evet, bu sıraltı boyası. Bunların hepsi sıraltı boyası.
Sıraltı boyası. Kara kalem yerine bunu kullanıyorsun gibi.
Yani kalem yerine evet. Biraz öyle oluyor. Çıktı bu.
Sıraltı desen çalışmam bitti böyle, yani bu şekilde.
Artık bitti. Çok güzel.
Hı hı. Ee, bunun e, sırlanma süreci uzun süreceği için e, şöyle kısaca anlatayım.
Hı hı.
Bunlar e, yani üzerine şeffaf sır gelip fırınlanıyor. bin iki yüz elli dereceye çıkıyor ve iki gün beklemek gerekiyor. Belki evet, e, soğuması, hem pişmesi, o dereceye ulaşması, hem o dereceden elli dereceye, yani soğum, soğuma sürecine gelmesi gerekiyor ki kapağı açıp sağlıklı e, bir ürün elde edelim.
Fırında bekliyor. Açabiliriz.
Onun son hali de e, şu şekilde ve şöyle oluyor diyelim.
Bunlar artık bitmiş halleri.
Evet, bitmiş ürün haline geliyor bunlar bu şekilde. Ve
Bundan sonrası kullanılabilir vaziyette ürünler bunlar.
kullanılır hale geliyor. Evet. Hı hı. Evet.
Ve bu şeyler artık satışa da hazır.
Evet.
Peki o iki günün sonunda ekstra bir şey yapılmıyor değil mi? Yani bitmiş oluyor tamamen.
Yok, tamamen bitmiş oluyor.
Sadece soğumaya bırakıyorsun ve artık satışa hazır bir şekilde sunuluyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bizi ağırladın burada. E, işini anlattın.
Hı hı.
E, biraz zahmetli bir süreç. E, bu zahmetli sürecin içinde bize de yer ayırdığın için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Eyvallah. Evet sevgili izleyiciler, Bir Var Edenler programının daha sonuna geldik. Bugün bir seramik atölyesindeydik. E, Yeter arkadaşımız bizi ağırladı. Sağ olsun. E, başka bir atölyede yine görüşmek dileğiyle iyi günler diliyoruz.